Merhaba arkadaşlar, Ahıska Workout kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni video ile karşınızdayım. Uzun bir ara, yaklaşık üç aydır video çekmedim. Onunla ilgili bir video daha gelecek ama şöyle güzel bir video ile başlangıç yapalım dedik. Bu videoda ne yapacağız? Kısaca ondan bahsedeyim. Bu videoda e, görebileceğiniz en zor, kolaydan zor olacak şekilde en zor muscle up'ları denemeye çalışacağız. Tek başıma yapmayacağım. Ahmet kankam bana yardımcı olacak. O da yeni calisthenics'e geçti ama inanılmaz bir potansiyeli var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk hocam.
Calisthenics hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam ben şimdi daha önce powerlift yapıyordum. Powerlift'te belli bir seviye ulaşınca ondan sonra kütleni art- arttırman gerekiyordu.
Biraz.
Bu benim için biraz sıkıntı olacağını düşündüğüm için ben farklı bir spora yönelmek istedim.
Hı hı.
Hem o ara pandemi vesaire girdiği için evde ne yapabileceğime baktım. Evden rahat calisthenics vardı. Ben de bu yüzden bu spora yöneldim. Hem daha esnek durduğunu düşünüyorum. Hem de hareketleri güzel. En azından kullanıcı sayısı az, yapan sayısı az olduğu için bana daha hoş geldi.
Kesinlikle.
Bu yüzden bunu düşündüm.
İlk muscle up'ımız e, tek kol muscle up olacak ama tek kol değil, tek kola çekmeyeceğiz. Tek kola atarak. En kolayı şu an bu. Bundaki en büyük sıkıntı tek omuzu attığımız için bir taraf e, daha dengesiz gelişiyor. Bu yüzden de sakatlık riski çok yüksek. Şansa ben o zaman o dönemler sakatlanmadım ama size kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten bilek kuvvetini buradan görüyorsunuz. Buna bir puan verebilirim zorluk açısından.
Buna bir verilebilir.
Bir.
Bu kolay çünkü.
Güzel.
Rahat bir şekilde hiç esneme almadan rahat bir şekilde yapılabiliyor.
Güzel. Şimdi ikinci muscle up'a geçelim. Bu da normal iki kol atmalı muscle up'ımız olacak. Baya baya yapıyordun. Güzel. Benim için bu üç puan verilebilir. Çünkü çok fazla zor muscle up'larımız olacak zaten.
Ben çok alışık olmadığım için ben buna dört veririm.
dört. Şimdi bir dahaki muscle up'ımıza geçelim. Bu da dar muscle up olacak. Kollar birbirine yakın tutacağız. Ee, bu arada birçok muscle up'ı ben de ilk kez denemiş olacağım. Çünkü sık sık e, farklı muscle up'lar denemiyorum. Hep aynı çeşit çalışıyorum geliştirmek amacıyla. Güzel. Ha, ben buna da dört puan verelim.
Bu bir öncekiyle aynı.
Aynı.
dört.
Bundaki tek sıkıntı çok çekmemiz gerekiyor. Çünkü yani burada bir boşluk olmadığı için gidip göğüse e, vücudu yatıramıyoruz. O yüzden
Destek alacak nokta olmadığı için illaki yukarıya basıp kendini bir şekilde yukarı, yukarı atmak zorundasın.
kesinlikle kesinlikle çok daha yükseğe çekmek zorunda kalıyoruz. Şimdi geniş muscle up. Bu işte e, bunu bilmiyorum ne kadar zorlayacak. Bir deneyelim. Çek, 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 çek. Aa. Çek, tut orada tut. Aa, çok iyi.
altı veya yedi derim. Bu benim için zor.
altı yedi. Güzel.
Bu benim için zordu.
Ama çekişte sıkıntı yok. Tekniksel ya daha yeni yeni öğrendiği için. Ama gayet iyiydi bu arada. Ters muscle up yapacağız. Yani chin pozisyondan muscle up'a geçiş deneyeceğim. Bakalım, ilk kez deneyeceğim. O yüzden ben de biraz tereddütlüyüm yani.
Ünvanını veriyorum. Çek çek çek. Aa. Aha geldi. İşte bu. Evet, nasılmış?
Buna beş veririm. Sadece tekniği biraz farklı. Eli çevirmek lazım.
Şimdi halka muscle up yapacağız. Bir öncekilerden daha zor değil ama şöyle bir beş puanı var. Sana ayıp olur. Çok iyi. Aa.
Dedim ya.
Evet, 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 evet. Güzel. İkinci deneme geldi. Ama sanki zorluk seviyesi biraz yüksek olacak gibi. Kaç puan?
Ya normalde çok rahat yapıyorum. Buna iki üç verdim de bu sefer zor oldu. altı veririm. Bu sefer zor oldu.
Güzel. Evet, şimdi L-sit muscle up deneyeceğiz. Bunu ben de ilk kez deneyeceğim. Birçok muscle up'lar olduğu gibi. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, ilk kez denedim, çıkardım. Hiç beklemiyordum bu arada. Yani genelde sosyal medyada herkesten görürdüm. Deniyorlar, acaba ne kadar zor ama iyiymiş bu arada. Bundan sonra eklerim bunu antrenmana. Çok sevdim.
Ben ben çıkaramayacağım. Buna baştan şimdi söylüyorum.
Bence çıkarabilirsin bir. E, kendine şans ver.
Hadi bak.
Dene bakalım. Çek çek çek. Aa, yok yok. O çıkmaz. Ha, denemenin bir anlamı yok.
Ben dedim bu, bu bende çık bu benim için onda on yani şu an zorluk.
Zorluk. Ondan. Benim için şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık altı yedi söyleyebilirim. Zorluk açısından.
Benim için zor.
Şimdi X muscle up yapacağız. Yani bilek bilek üstünde olacak. O şekilde. Onu da çok gördüm. Hiç denemedim. Bakalım ne, nasıl, zor mu kolay mı deniyoruz. Yalnız bu harbiden zormuş. Bir deneme daha lazım. Çıkar ama son denemede çıkar mı bilmiyorum. Aynen. <laughs> Bize döndürmeyeceksin onu.
Duramıyorum ki.
Neyse, buradan anladık ki çıkamaz bu. Yani tam olmadı ama yüzde yetmiş oldu <laughs> diyebiliriz. Bunun da zorluğu şöyle bir sekiz dokuz bir zorluğu var. Şimdi de şu iki direğin arasında bir muscle up deneyeceğim. Yok arkadaşlar, bunda imkanı yok bunu yapmak. Bu inanılmaz zor, bir kere çekemiyorsun bile yani, buraya çıkmayı bıraktım.
Yani bu on üzerinden on bir, öyle düşünün. Şimdi son bir muscle up denemesi daha yapacağım. Ondan sonra muscle up videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Çünkü bayağı bir yoruldum. Çok fazla muscle up denedik. Biraz bileğim ağrıdı. Ya özellikle burada. Ee, ama harbiden çok zor. İnanılmaz zor. Şimdi front lever'dan muscle up'a geçiş yapacağım ve bunu yavaş bir şekilde yapmayı deneyeceğim. Bunu önceden yaptım ama bir daha yapıp diğerleriyle ne kadar kolay, diğerlerine göre ne kadar zor, bunu merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu son muscle up'tı. Bu da çok zor çıktı. Buna zorluk olarak bir öncekinden daha kolay diyebilirim. Yani o kadar da zor değil. dokuz on olarak zorluğunu, e, puanlayabiliriz. Burada bırakacağım çünkü dirseğim inanılmaz zorladı. Bunda nedeni kol büyük olduğunda yani çok sıkışmıyor gördüğünüz gibi ve orada geçişte çok fazla sıkışmak zorunda kaldığı için dirseği çok fazla zorluyor. Bu yüzden burada bitireceğim. Yani genel olarak kolaydan zora yapmaya çalıştık. Tabii kaçırdığımız muscle up'lar olabilir. Bunları da yoruma yazabilirsiniz. Ee, onları da denemek isterim. Genel olarak güzel bir video oldu. Ee, bütün muscle up çeşitlerini denemeye çalıştık. Beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Bir dahaki aynı bu videonun tarzında başka bir video hangi konuyla ilgili olmasını istiyorsanız yorum kısmına onu da yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ahıska boom.